Orman ateşi saçlı karım. Isı şimşeği düşünceli. Kaplan ağzında susamuru belli karım. En iri yıldızlar demeti ağızlı kokart ağızlı karım. Ak toprak üzerinde ak sıçan izi dişli karım. Amber dilli perdahlanmış cam dilli. Kesilmiş kurban dilli karım. Gözlerini açıp kapayan bebek dilli. İnanılmaz taş dilli karım. Çocuk el yazısı elifi kirpikli karım. Kırlangıç yuvası kenarı kaçtı. Kış bahçesi tavanı şakaklı arduvaz şakaklı karım. Cam buğusu şakaklı. Şampanya omuzlu karım. Buz altında kalmış Yunus başlı çeşme omuzlu karım. Kibrit bilekli. Rastlantı parmaklı kupa beyi parmaklı karım. Kesilmiş saman parmaklı zerdeva koltuk altı karım. San Jin gecesi ve kurt bağrı koltuk altlı karım. Deniz köpüğü ve bölme kollu karım. Değirmen ve buğday karışımı kollu, füze bacaklı karım. Umutsuzluk ve saat makinesi devinimli karım. Mürver ağacı iliği baldırlı, baş harf ayaklı karım. Anahtar demeti ayaklı su içen gemi, işçisi ayaklı karım.